Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi en son şurada mı lav? Ben şuradaki bir görüyorum. Biliyorsanız dördüncü, dördüncü mü? Aynen dördüncü bölümde, Minecraft dördüncü bölümde gitmiştim. Nether'da almıştım şu baltadır, bilmem nedir falan. Şimdi ben de gideceğim. Oh my god. Ne oluyor oğlum? Space'e basıyormuş. La dur. Geri zekalı. Neyse şuradaki lava gidelim aynen. Şimdi şöyle dökeceğiz buradan. La yanlış yaptım. Ben biliyordum böyle olacağını. Böyle olacağını biliyordum ya. Ne yapıyorum ben, ekmekle basıyorum. Daha önce hayatımda hiç Nether portalı yapmamıştım. Belki de bu yüzden olmuştur. Oo lav. Lav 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 ne olur. Allah'ını seversin, ben yapabileyim şunu. Hayır hayır hayır. Oh. Neyse ki elimde su vardı, tamam. Sakiniz. Şimdi burada tek yapmam gereken bir suyu mu döksek? Hayır ya. Ya neden? Dur ben şunları kırayım da lav gelsin. Oh. Çok da gelme. Benim ne yapmam gerekiyor? Ne yapıp edip Nether portalı yapmam gerekiyor? Bunu bileniniz var mı arkadaşlar? Yani Nether portalını nasıl yapıyoruz? Buradan da lav mı alacağım ben? Lav alacaksam. Güzel arkadaşlar, lav alacaksam. Lav alacaksam. Hayır! Ay yanıyorum yanıyorum. Çabuk. Hayır. Oh, son anda kurtuldum. Yanıp bitip kül olacaktım ya. Benim bu lava girmemem lazım. Şimdi ben nasıl lav, lav alacağım? Burayı kırsam. Hayır.
Kazmam mı gitti benim? Kazmam mı gitmiş olmasın ne olur. Hayır ya. Kazmam yandı. Ya alsana işte bir tane lav. Alsana ya. Al diyorum, al al. Al ne demek? Al ne demek işte, al. Al şuradan bir tane lav. Hayır. Oh yes yes, tamam tamam, böyle olduğunu unutmuşum ama bazı eşyalarım yandı ki. Bazı eşyalarım yandı ya. Öf öf öf, çok uğraşmıştım çok arkadaşlar. En baştan yapmamız gerekecek bazı şeyleri. Ama bir şey olmaz yani. Bu Minecraft serimizin biteceği anlamına gelmiyor. Şimdi bir dakika. Heh. Tamam. Bazı eşyalarım. Ne olur de, ne olur demir kılıcım yandı deme bana. Ya hayır ala kuvvetim. Hayır hayır, hayır kova olmaz. Adamsın lan, demir kılıç yanmamış. Benim oğlum kaskım yanmış. Sana tükürdüğümü. Kaskım nasıl yanar benim? Kaskım yanamaz ya. Öf ya. Ciddi olamazsın. Diğer kazmam da yanmış. Onda bir şey yok da ben kas, altın kaskımın yanmasına üzülüyorum. Şunu da giyeyim. Oh, atladım. Ya şimdi elimde kazma. Bir dakika. Altın olan her şeyim gitti mi benim lan? Hayır. Olamaz. Aa. Ya nasıl oldu ya?
Bari bir kazma yapayım. Bari bir kazma yapayım. Sopam da yok. Hay sana. Hemen kaz, kaz, kazma için bir dakika. Sopa. Bir de kazma. Oğlum, balta değil, kazma. Çok güzel. Ama tek üzüldüğüm şey diğer bütün altın eşyalarımın gitmesi. Sen de yürü git. Yürü git. Oklarım da mı gitti? Ay ben seni ne yapayım ya. Arkadaşlar bunu yapma zamanı geldi mi? Bence geldi. Belki ben Minecraft'tan asla para alamayacağım. Ama bunu yapabilirim. Çünkü bunda serbestim ve artık yaratıcıyım. Ha. Beni hiç kimse durduramaz. Şimdi istediğim her şeyi alırım. Tamam mı? Tamam mı? Nether'a da yaparım, onu da yaparım. Demir set de yaparım, her şeyi yaparım. Şu an istediğim her şeyi atabilirim ve her şeyimi atacağım. Evimi bile kıracağım hatta. Evimi bile kıracağım. Evimi kırmayacağım ama çok güzel zırhlar, yemekler alacağım. Altın elma. Altın elma neredesin lan? Hehe, büyülü hem de. İstediğim her şeyi alırım artık. Beni durduracak hiç kimse yok. Evet. Hemen büyü masamızı da alalım şöyle. Hatta o kadar zenginim ki artık sonsuz şeyi alabildiğim için bir netherite, bir de şöyle bir tane şöyle kalkan, bir de şöyle etler. Oh, mis mis mis. O değil, biftek al. Gerçi bunlara hiç, hiç, hiç ihtiyacım bile yok. Altın elmam var benim. Yaho yaho yaho. Biraz obsidyen alayım ya. Bu ne? Obsidyen, obsidyen verin lan bana. Obsidyen arkadaşlar, bunu yapmak zorundayım. Üzgünüm ama. Hadi lan obsidyen nerede? <laughs> Ha. Nether portal hazır. Şimdi sadece tek istediğim şey her şeyi büyülemek. Kırılmazlık. Koruma. Ha ha. Koruma. Bu da kırılmazlık. Zaten büyüleyemiyoruz. Seni büyülerim. Keskinlik. Keskinlik. Ve tamamdır arkadaşlar. Şu an her şeye hazırım. Şu altın elmayı da yiyeceğim. Ve artık zamanı geldi. Görüşürüz dünya. Görüşürüz evim. Hop. Yallah. Oyuncular. Görüşürüz. Ha. Yok ya. Ben direkt gaz mı çıkar adamın karşısına ya? Yuh ulan yuh. Bu kadar şanssız olur. İşte altından falan. Arkadaşlar. Enderman. Kanka. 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 Dur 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 dur. Dur lan. Dur. Dur lan. Ben seni. Ne oldu lan öyle? Biraz. Lan! Yok böyle bir şey. Elytramız da yok ki. Ne yapacağım ben şimdi? Bari şu zombi köylülerden bir şey. Altın parçası. Oh my god. Hayır hayır.
Arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. Galiba. Galiba oğlum her yer yanmış. Lan gel lan buraya gel. Sen köpek. Sen buraya, sen de gel lan. Gel lan. Gel hadi. Öldür. Öldür. Ender incim olmadı. Ama olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.